Güzel Sanatlar Birliği Resim Derneği'nin 114. yılı sergisi bu. Çok eski Türk ressamları tarafından kurulmuş Osmanlı Cemiyeti zamanında. Biz de onların ileri gelen yeni temsilcileri olarak çok mutluyuz bu sergiyi yapmaktan. Bize Maltepe Belediyesi olarak da çok destek verdiler sergiyi yapmamız için. Ben bu sergide gene kendi kadın figürlerimi kullandım. Çünkü bu yılın kadın yılı olması gerektiğini düşünüyorum. Dünyada bir kadın yılı olması gereksinimi var. Çünkü kadın her şeyin en doğurgan, en üretken bir varlığı olarak yani bunu bilhassa vurgulamamız gerektiğini düşünüyorum.
Güzel Sanatlar Birliği'ne 4 yıldan beri üyeyim. Eski bir dernek, 1909 yılında kurulmuş Türk ressamları tarafından. Ortak karma sergilerimiz oluyor. Pandemi döneminde gerçek sergiler yapamadık, sanal sergiler yaptık. Onlardan biri de temassızdı. Bu sergi Maltepe Belediyesi'nin desteğiyle Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde açıldı ve farklı disiplinlerden üyelerimiz, 25 üyemiz bu sergiye eserleriyle katıldı. Ben de Abstrakt çalışan bir sanatçıyım ve özellikle resimlerimde tekstil malzemesini kullanıyorum. Tekstil malzemesini bir fırça gibi, bir çizgi gibi kullanıyorum. Renkli çalışmalarım var. Bu sergide değişik bir parça oldu.
Güzel Sanatlar Birliği Resim Derneği'nin 114. yıl sergisini Güncel Yansımalar başlığıyla Maltepe'de Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde açtık. Ve çok mutlu olduk tabii burada Maltepe'li sanatseverlerle buluşmaktan. 114. yılı kutlamak hem de Cumhuriyet'in 100. yılında bunu kutlamak bizim için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Burada sergimizi pazar da dahil olmak üzere her gün 25 Ocak'a kadar gezebilirsiniz. Saat sınırlaması bildiğim kadarıyla etkinlikler olduğu müddetçe yok. Ama en azından akşam 9'a kadar gezilebildiğini söylediler. Sabah 10'dan itibaren de galerinin açık olduğunu biliyoruz. Bütün sanatseverleri Güncel Yansımalar sergimize bekliyoruz.